Soruyoruz efendim, genel seçim, genel çalıştığınız genel, genel, genel seçim oldu biliyorsunuz.
Çalıştığımız yerden olsun. Çok güzel oldu. Oldu.
İki aday yarıştı, biri kaybetti, Kemal Kılıçdaroğlu. C H P'nin başında kalır mı, kalır mı, gider mi diye soruyor.
Maalesef. Gitsin ya bu yaştan sonra durmasın bence.
Neden öyle düşünüyorsunuz?
Öyle fikrim.
E, yaşlı derken sonuçta
Evini yönetemiyor. Bırakın ülkeyi nasıl yönetecek? Teşekkürler.
anladım. Teşekkür ederim.
Sor.
Abla şimdi şöyle sormayayım mı?
Sor.
Abla genel seçim oldu biliyorsunuz. İki aday yarıştı. Kemal Kılıçdaroğlu, Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Tayyip de Erdoğan tabii ki canım.
Nasıl?
Tayyip.
Tayyip mi kazanır diyorsun? Kazandı zaten abla, onu diyorum işte.
Kazandı da neyin peşine düşmüş? Kılıcı mı bekliyorsunuz?
Ne ya abla?
Kemal Kılıç'ı mı bekliyorsunuz?
Kemal Kılıç'ı beklemiyoruz abla.
Ee, duydum duydum.
Sorumu duymadın ki. Genel seçimi atlattık.
Evet.
İki, iki, iki tane aday yarıştı. Biri kazandı.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu kaybeden oldu. Şimdi C H P'nin başında kalır mı kalmaz mı diye soruyoruz. Ya da kalmalı mı gitmeli mi diye.
Ben şöyle düşünüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu kaybetmedi. Onun bir altını çizelim.
Evet.
Ee, mülteciler, mülteciler kazandı.
Kim kaybetti?
Türk halkı kaybetti. Ben öyle düşünüyorum.
Mülteciler kazandı.
Evet.
E sonuçta onlar da insan. Kazansın canım.
İnsan olarak ayrı bir şey.
Evet.
Yani yurt dışında insanların bizim için oy kullanması, bizim kaderimizi belirlemesi çok saçma.
Ama yurt dışındaki C H P'ye de oylar çıktı.
Hı?
C H P'ye de oylar çıktı mesela yurt dışında.
C H P veya A K P, o sorun o değil.
Evet. Evet.
Ülkenin içindeki, hayır, ülkenin içindeki Türk vatandaşları kullanmalı.
Komple iptal mi olmalı?
Avrupa'da yaşayan bizim için oy kullan-, kullanmaması gerekiyor.
Evet. Evet.
Ee, Arap ülkesi bizim için oy kullanmaması gerekiyor. Biz gidip Almanya için oy kullanıyoruz mu?
Bizimkiler kullanıyor orada.
Biz kullanıyoruz mu?
E bizi, buradaki Almanlar da onlar için kullanıyordur gidip.
Veya biz Arabistan için kullanıyoruz mu? Kullanmıyoruz.
Kullanıyordur ama kullanıyor diye kesin bir şey yok.
Hayır.
Şöyle gelin hanımefendi.
Hayır, kullanıyordur diyorsunuz.
Hayır.
Orada bir kalacaksınız yani.
Ben de Arap, Arabistan vatandaşı olsam gider kullanırım yani. Mesela. Siz kullanmaz mısınız?
Yok, bence seçim seçim sistemi e, seçim sistemi yanlış.
Hayatta kullanmam ne ne onları olmaz.
Yanlış. Ben öyle düşünüyorum.
Seçim sistemi yanlış diyorsunuz. Peki Kemal Kılıçdaroğlu.
Yanlış yani. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar oy kullanmalı.
Evet.
Avrupa'da kullan, kullanılmaması gerekiyor.
Biz nasıl kullanmıyorsak onlar da kullanmasın.
Arabistan kullanamaz yani, kullanamaz.
Evet. Bu seçimde kullandılar ama.
Almanya'da yaşayan Türkler, Alman çifte vatandaşlar veya Alman vatandaşı, çifte vatandaş bile olmasa geliyor oy kullanıyor.
Evet.
Adam geliyor eurosunu bozduruyor burada, keyfi yerinde geliyor benim bizim hayatımızdan, bizim kaderimizden oynuyor.
Evet. Ama Türkiye çok güzel diyorlar.
E, tabii
E
Harika diyorlar.
güzel onlar o kadar güzel para alırsan benim için de çok güzel.
güzel canım, güzel. Ben de ben de geldiğimde bin euroyu bozdurduğum zaman fıstık gibi tatil yaparım.
Evet.
Haklısınız. Evet, sen ne diyorsun abla?
Yani bu kadar basit. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Konuşmak istiyorsun galiba. Ne diyorsun?
Vallahi hak eden kazandı.
Hak eden kazandı.
Hak eden kazandı.
Evet.
Çünkü e, zaten e, medyada bir benim değil, e, sosyal medyayı görüyoruz.
Evet.
P K K'larla birlikte oldular.
Kim?
C H P, E, ne kimle <laughs> kimle birlikte oldu?
Allah Allah. Ama o, ya, o yalan olduğu söylendi ama bilmiyorum yani.
Ya valla bizde televizyonların ben ana zaten ben yoğun çalıştığım için fazla
Montaj izlediniz yani, değil mi? Kemal Kı- Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında P K K'lılar vardı. Onu izlediniz galiba.
ama onlarla birleşti ne söylenildi televizyonlarda?
Ne söylendi mesela? Ne söylendi mesela?
E, ya montaj olduğunu tam ben kesin bilmiyorum ama biz yani şu an doğruyu kazandık yani.
Gerçekte olabilir diyorsunuz yani. Gerçekte olabilir diyorsunuz yani.
Ben diyorum yani.